Yo, herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Bugün kimle beraberiz? Hem iç sesim hem dış sesim Miloş'umla beraberiz.
Merhaba hocam.
Merhabalar, merhabalar. Ne haber?
İyi hocam, siz nasılsınız?
E işte hiç gündem karışık, ortam karışık.
Gündem karışık.
Atamla beraber bugün video çekelim dedik size. Hepiniz e, normalde yarış videosu bekliyordunuz muhtemelen arkadaşlar. Ama maalesef şöyle üzücü bir haberim var. E, yarışamıyorum. O, bu yüzden bu videoyu çekiyoruz. E, belli başlı sağlık sorunları patladı. Ciddi bir durum oldu açıkçası biraz. Bu yüzden e, yarışı iptal etmek zorunda kaldık. E, yani şöyle bir bakınca aslında yani bir senedir hazırlanıyorum zaten açıkçası. Yani boşa gitti diye tabii ki nitelendiremeyiz. Zaten gene yapacağımız şeyler klasik antrenmanımızı yapacaktık, beslenmemizi yapacaktık. Farmakolojilerimiz zaten hep bir şekilde hayatımızda maalesef oluyor ister istemez. Ee, bir kayıp gibi olarak bakmamak gerekiyor ama eksiklerimizi gördük en azından. Neyi nasıl yapmam gerektiğini gördüm falan. Yani evet, üzücü bir şey. Bir son bir hafta kala böyle şeylerin patlaması biraz açıkçası tatsız oldu bizim için. Çok hazırlanmıştık çünkü. İyi gidiyordu her şey. Ee, ta ki geçen hafta pazar gününe kadar her şey çok güzel gidiyordu. Ee, bir sabah uyandık de sonra hastanelik olduk. Tatsız oldu. Ya bu sağlık sorunu neydi? Açıkçası bağırsaklar. Haliyle tek düze beslenmenin vermiş olduğu, yarattığı bir etki. Haziran'dan beri aynı şeyleri yediğim için ve çok az bir cheat yaptık. dört beş sefer falan bozdum ben. Bu tam böyle fokuslandığım bir yarıştı açıkçası benim. İlk yarışımda bu kadar fokuslanamamıştım. Son iki üç hafta zaten dediğim gibi bağırsak sorunu ciddi anlamda olur. Bu normaldir zaten. Ee, ama ben de bu süreç böyle beş altı ay falandı. Ve böyle sürekli bir uğraşıyordum bununla alakalı, bu kabızlıklı vesaire vesaire durumuyla ilgili. Son hafta hastanelik etti beni. Eğer devam etseydim yarışa, e, inat etseydim muhtemelen bu hafta falan e, bir ameliyat olurdum diye düşünüyorum. Doktorum da keza aynı şeyi söyledi. Yani biraz açıkçası uçtan döndük bu sefer. Üzücü oldu tabii ki, çok üzüldüm. Yani sadece ben de üzülmedim. Hanım da üzüldü. Çok bekleyen insan da vardı yarışmamı. Siz de keza bekliyordunuz. Hep iyi dileklerinizi zaten yorumlarda da belirtiyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ama dediğim gibi eksiklerimizi belirttik. Eksik, bunun için tekrardan teşekkür ederim. Arkadan hanım kalp yapıyor. <laughs> Yani eksiklerimizi böyle gördüğümüz, üstüne daha çok koyacağımız bir sene olacak bu sene bizim için. Ee, güzel bir plan, bulk planı yapacağız. Şöyle hastalıkla alakalı da konuşmak gerekirse nasıl oldu? Sabah bir uyandık. Bütün vücudum şiş.
Dı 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 dı.
Yani diyetimi bozmadım, hiçbir şeyimi bozmadım. Ben de biliyorsun zaten.
Çok full fokus gittiğim bir yarış serüveniydi benim. Tam bir yattı her şey. Ee, ve sabah bir kalktım, karnım çok şiş, vücudum şiş. Apar topar acile gittik. İşte röntgendi vesaire vesaire. Çok spesifik detaylar vermeyeceğim. Onlar e, benle bazı hemşire ve Allah arasında bir üçgenin arasında kalmasını istiyorum. <laughs> Tatsız şeyler yaşadık. Ee, ama dediğim gibi e, devam etseydim, e, doktorum da keza aynı şeyi söyledi. Devam edersen bir daha yarışamayabilirsin, ciddi bir ameliyat, ameliyat gerekecek dedi. Beslenmemi biraz bozdum haliyle. Bu beslenmemi bozmamın zaten yüzümde vermiş olduğu bir etki var. Böyle tosuncuk gibi oldum tam. E, kaç, tabii pazar günü sabah seksen bir kilo kalktım. E, salı, tabii pazar günü seksen bir kilo kalktım. Salı, pazartesi sabahı doksan bir buçuk kilo uyandım. Tam şu anda on bir buçuk kilo falan aldım ortalama bir buçuk günde. Bir haftadır da yemek yemiyorum bu arada. Tutuyorum kendimi daha. Ee, biraz böyle hani tatlılar matlılar falan kayıyor arada. Yemek istediğimiz şeyler vardı zaten, hanımla onları böyle yiyoruz. Çok çekemedik onları da. Yemekten çünkü vakit <laughs> bulamadık. Şu anda da bir şey yiyemiyoruz artık, çok dolduk ama çok yakında yeni plan başlıyor zaten. Hatta yarın büyük ihtimalle salı günü. Yani bu video bugün yüklenecek. Salı günü yeni bir diyet planıyla başlayacağız. Çünkü çok ciddi bir su tutumu oldu. Bu da beni rahatsız ediyor. Böyle boğum boğum oldu her yerim. Boğum boğum, bacaklarım bacaklarım davul gibi şişti. Yürüyemiyorum ki bir anda on on iki kilo aldım. O çok ciddi bir şey oldu. Haliyle nefes almakta falan zorlanıyorum biraz şu anda. Bu böyle bu kadar beklemiyordum ben de bir günde böyle on on iki kilo. Ama zaten dediğim gibi bu hani kütlesel bir şey değil. Yağ çok tabii ki yağ depola, da depoladık biraz. Ama birkaç günlük bir diyet protokolüyle anında normale döneceğiz. Başka vallahi ne anlatmak isterim açıkçası. Yani yarışlar kaçmadı.
Gelecek süreci belki anlatabilirsiniz hocam.
Yani evet, şu anki yeni bir bu önümüzdeki hafta, bu normalde bu hafta test yaptıracaktım zaten. Her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Yani ne kadar farmakoloji kullansak, zart yapsak, zurt yapsak da bodozlama gitmemek gerekiyor. Kesinlikle eğer keza siz de kullanıyorsanız ki yarışmacı değilseniz kullanmanızı tavsiye etmem bu arada. Veya bu işten para kazanmıyorsanız bütün videolarımda söylediğim gibi de. Ee, bir, şimdi bir test yaptıracağız. Hem dahiliye baktıracağız, hem e, hormonlara baktıracağız. Sonra yeni bir planla başlayacağız. Bir rebound sürecimiz olacak. Bir aylık bir T R T yapacağız muhtemelen. Testosteron replasman tedavisi. Yani aslında bu dönemde cruise dönemi olarak da geçiyor. Düşük dozda testosteronla beraber devam edeceğiz hayatımıza. Yarışlar kaçmıyor. Formumu tuta- tutarsam belki Eylül, De bir yarış olabilir. Ama bu sefer artık böyle hani yarışa odaklı bir form tutmaktan ziyade form tutup yarışı belirlemek istiyorum. Niyetim böyle. Yani form tutarsam yarışırım. Ee, bunun için gideceğim aslında biraz da. Hedefim bu sene biraz büyümek, ciddi anlamda bir kütle koymak. O yüzden belki Eylül yarışını iptal edip hani direkt böyle zaten kafamdan geçen şey benim Nisan'dı bir sonraki sene gene. iki bin yirmi altı Nisan'a. Bu sefer Muscle Athletic'te hazırlanacağım. Normal bu sene de aslında Muscle Athletic istiyordum ama çıkamadık, sikleti büyütemedik. Yani tam arada kaldım zaten kütle olarak da. Koçum da aynısını söylemişti. Şimdi direkt böyle Muscle Athletic'e oynayacağımız bir serüven başlayacak bizim için. Önümüzde eğer testlerimiz düzgün çıkarsa, test sonuçlarımız. Yine çıkmazsa keza gene zaten tedavilerimizi yapacağız. Gene zaten hazırlık planı her zaman olacak. Ama yani eğer bu yarışı inat etmiş olsaydım dediğim gibi daha yarışamayacaktım ama e, önümüzde çok fazla yarış var. Yurt içi olsun, yurt dışı olsun. Güzel planlar olacak bu sene. Güzel şeyler yaşayacağız, yapacağız. İyi büyüyeceğiz. İyi bir bulk planı bek-, bizi bekliyor.
Kaç olursunuz hocam?
Vallahi kiloda ne hedefim? Açıkçası yani tam bilmiyorum ama şöyle temizinden bir yüz, yüz beş falan görsem temizinden çok mutlu olurum açıkçası.
Ama böyle su değil.
Yani gene sulu olacak aslında ama yağlı bir böyle yüz beş değil. Hani en azından öyle bir şey istemiyorum. O yüzden zaten neredeyse bir sekiz dokuz ayımız falan var önümüzde bulk için. Son böyle bir üç hafta, üç, iki, iki buçuk ay, üç ay kala bir zaten diyete başlayacağız. Yarış diyeti bu sefer öyle olacak. Aralarda gene bir cruise, yani bir böyle minik hatlar yapılacak temizlemek için ama hedefim böyle yüz beş. Çünkü muscle atletikte beli çok fazla atletik yarışacağım için belimi böyle çok kalınlaştırmak istemiyorum. Çünkü çok yersen kalınlaşır. Şimdiki ilk plan, e, dört bin kalorilik bir beslenme planıyla yola çıkacağım. Planımı hazırladım zaten. Bu sefer böyle, e, çok fazla çeşit olacak planda. İşte meyvelerimiz, sebzelerimiz, peynirimiz vesaire ki bağırsak florasını sürekli dengede tutacağımız bir şey olması gerekiyor. Biraz ki aynı sorunu tekrar yaşamayalım. Çünkü aynı şeyi yapmaya baş devam edersek aynı şeyi yapıp farklı sonuç bekleyemezsiniz. Biraz daha değiştirmek gerekiyor bir şeyleri. Ama dediğim gibi çok yani çok üzüldüm mü? Evet, üzüldüm açıkçası. Çünkü bir ciddi bir masraf, ciddi bir, e, süreç, ciddi bir açlık, etrafa vermiş olduğunuz ciddi bir stres. Sadece o stresi kendiniz yaşamıyorsunuz. En nihayetinde aile fertlerine de yansıtıyorsunuz istemsiz olarak. Onları da çok böyle yoruyorsunuz. Ama sağ olsunlar hepsi sağlık daha önemli dedi tabii ki de. Her zaman zaten yanımda olduklarını söylüyorlar. Tabii. Falan o yüzden ah duygusallık ah.
Duygusallık.
Bu sefer fazla şekerden duygusallık. <laughs> Falan yani bu sene güzel bir serüven bizi bekliyor bence. Güzel bir süreç olacak. Bol bol cheat yapacağımız, çünkü bu süreçte ben çok fazla e, cheat yapmadım. Haliyle Niloş'ta biraz yemek konusunda yalnız bıraktım. Bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer kafamı daha rahat ettireceğim çünkü yarışın ilk başları ben çok sıktım. Ta Haziran'dan beri kendimi çok sıkıyordum diyet konusunda. Çok katı gidiyordum. Bu sefer öyle gitmeyeceğim. Mentalimi biraz daha rahatlatacağım. Son ortalama üç ay kala ciddi bir tempoya sokup on iki haftalık bir yarış hazırlığı planı yapacağım. Ama zaten bu döneme kadar zaten hep bir şekilde formda kalmaya çalışacağım. Şu anda tabii ki de formum çok kötü. Haliyle uzun sürenin vermiş olduğu bir açlıktan sebep gece kalkıp bir paket çikolata yiyip sabah uyanıp kahveyle çikolatayla devam edip üstüne ne bileyim işte ekmek kızartmalar falanlar filanlar gittiğimiz için birazcık şiştik. Hala yiyemediğimiz şeyler var. Ki keza şu anda önümüzde bir Antep turumuz var. Sonra bir Marmaris turumuz var. O yüzden biraz yiyeceğiz. Muhtemel e, şu testler vesaire bunlar hepsi bittiği zaman da Mayıs gibi e, yeni döngüyle alakalı zaten, yeni beslenmeyle alakalı, yeni farmakolojilerle alakalı eğer testlerimiz düzgün çıkarsa sonuçlarımız e, bir yükleme olacak. Bir başlangıç başlayacağız, start vereceğiz bulk planlamasını. Şu anda e, diyetime bulk planı olarak gibi bahsetmeyeyim, dört bin kalorilik temiz bir beslenme çıkarttım kendime. Bunları zaten keza sürekli Instagram'da paylaşacağım. Biraz sosyal medyada malum günümüz şartları şu anda çok hayatı normalleştiremiyoruz. Biliyorsunuz ki omurgamız sağlam olduğu için çok şükür kendimizi çok fazla normalleştiremiyoruz bir şekilde gündelik hayata. İstem, ister istemez bir şekilde tutunmaya çalışıyoruz. Ama yine e, bazı şeylere dikkat etmeye çalışıyoruz yani paylaşımlarımıza vesaire vesaire. Kimsenin de umurunda olduğunu düşünmüyorum şu dönem özellikle bir şeyleri ne yiyip ne içiyor kim diye. Ee, neyse siyasete girmeyelim, <laughs> politik yapma, politik olmayalım. Yani olacağız, politik olacağız tabii ki de bu arada arkadaşlar. O ayrı bir şey. Dediğim gibi omurga önemli. Çok şükür sağlam bir omurgamız var. Arkada da gözüküyordur belki. Bilmiyorum.
Hocam peki bir şey sormak istiyorum size. Bugün tek bir soru soracağım. Yani şimdi bu yarışamama sürecinde yani benzer şeyler yaşaya, yaşama ihtimali olan atıyorum genç arkadaşlarımız olur falan. Yani diyelim ki başlarına böyle şeyler geldi. Ne tavsiye verirsiniz? Yani canını nasıl sıkmıyorsun?
Canını sıkmıyorsun. Her şeyde bir hayır vardır mantığıyla yaklaşmak gerekiyor. Bunun olmamasını nasıl sağlarsınız? Bu sürecin yaşamamaya nasıl sağlarsınız? Beslenmenizi tek düzeden ziyade daha çok ben lif tüketemiyordum yulaf vesaire vesaire gibi. Gluten hassasiyetim olduğu için. Ee, daha çok böyle e, glisemik endeksi düşük meyveler, Belli başlı bir döneme kadar, yani yarışın son iki hafta, üç, yarışın son üç hafta, dört hafta, belki beş hafta kalana kadar sürekli bir peynir, probiyotik, bunları sürekli elinizin altında bulundurun. Sürekli, sürekli beslenmeniz de olsun. Beslenmenizin başında koyduğunuz zaman bunları, yarışa bunları yiyerek de girebilirsiniz. Bakın, beslenme planınızın dışında bir şey koyarsanız evet sistemi bozabilirsiniz belki ama neyle başlayıp sonuna kadar onunla gidebilirsiniz arkadaşlar. Size önerebileceğim, yarışçı arkadaşlar izliyorsa eğer de size önerebileceğim en büyük şey bu olur. Çok yaşa, iyi yaşa. <laughs> Yani sürekli bir meyve tüketimi yapabilirsiniz. Glisemik, glisemik endeksi düşük keza. Dönemsel olarak meyve, fruktozu hep bir hayatınızda tutarsanız eğer, işte atıyorum bazı süreçte muz vesaire gittiniz. Sonra işte definasyon dönemine girdiğiniz zaman blueberry'ler, işte diğer glisemik endeksi düşük meyveler, şu anda ne bilmiyorum spesifik olarak tam şeyini bilmiyorum ama bunları internetten bakıp öğrenebilirsiniz zaten. Çok bir şey böyle bilimsel olarak konuşmaya gerek yok burada. Zaten sevmiyorum biliyorsunuz. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Peyniri sürekli hayatınızda tutabilirsiniz. Lahana turşusunu sürekli hayatınızda tutabilirsiniz. Probiyotikleri sürekli hayatınızda tutabilirsiniz. En azından bu tür sorunlar yaşamayın. Çünkü çok uzun süre bir katı beslenme yaptığınız zaman bu sefer ciddi anlamda bir sorun yaşıyoruz. Ee, bu katı beslenmeyi de bir şekilde düzeltmeniz gerekiyor. Bunu da bu şekilde çeşitlendirirseniz eğer e, bu tür sorunlar yaşamazsınız. E, yaşadınız, yarışamadınız mı benim gibi? E, moralinizi bozmayın. Zaten bu yapılması gereken bir döngü. Zaten biz e, yarışıyoruz diye antrenman yapmıyoruz. Yarışıyoruz diye beslenme yapmıyoruz. Yarışıyoruz diye e, ilaç kullanıyoruz. Evet, ben keza kendi adıma öyle söyleyeyim. Ee, ama beslenme ve antrenmanımızı zaten hep düzenli tutmamız gerekiyor. Zaten bunları yapıyor olmamız gerekiyor. Belli bir formda zaten olmamız gerekiyor. Bu ne oldu bizim için? Benim şahsıma nacizane e, kendi eksiklerimi gördüm. Kendi e, vücudumun neresinde eksik var, nereye yoğunlaşmam gerekiyor, nasıl yoğunlaşmam gerekiyor bunları gördüm. Vücudum ne yaparsam neye nasıl tepki veriyor, gene bunu gördüğüm bir serüven oldu benim için. Ee, keza yani dediğim gibi daha önceki videolarımda da bahsettim, eğer izlediyseniz bilmiyorum. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı gitmek gerekiyor. Ben süreçten keyif alıyorum zaten. Yani oraya çıkıp tabii ki herkes bir emeğinin karşılığını almak ister, birinci olmak ister veya işte derece yapmak ister. Okey, ama burada bir şeyler öğreniyorsunuz arkadaşlar. Kendi vücudunuzla alakalı bir şey öğreniyorsunuz. Ki bu da yarışma kariyeriniz, kariyeriniz için bence çok iyi. Keza benim için iyi oldu. Ama tabii ki de podyumu tekrardan o boya kokusunu görmek isterdim. Bu sene çok hevesliydim çünkü çok böyle yani dereceden vesaire vesaire ümitten ziyade ondan ziyade e, orayı görmek gerçekten isterdim tekrardan. Ama e, olmadı. Olmasın. Bir sonrakine inşallah. Daha güzeli, daha iyisi, daha serti, daha kondisyonlu bir şekilde, daha az sağlık <laughs> sorunlarıyla beraber gideceğimiz bir yarış döngüsü olacak.
Ee, bir şeyleri ikimiz de gene keza sadece benim için değil, hayatınızda olan ve, ve aileniz için de keza aynı şekilde birileri de bir şeyler öğreniyor. İşte bu yarışta işte Nil, Nil'cim sağ olsun çok destekledi son dönemde, özellikle biraz onda da stres olduk. Ama bu kadar başta da çok stres olduk ama başta stres atmamamız gerektiğini öğrenmiş olduk mesela. O da buradan zaten kendisine sonsuz teşekkürler. Sürekli full destek de hep yani hiç son güne kadar o lanet ha- halimde bile <laughs> sürekli destek oldu yani. Keza teşekkür ederim ona da burada sizin huzurunuzda. Bu arada iki yüz seksen iki yüz seksen küsür kişi olduk. Büyüyoruz sürekli. Çok teşekkürler. Yani videoları sonuna kadar izliyorsunuz diye düşünüyorum. İzleyin. Yorum yapıyorsunuz. Bunun için çok teşekkür ederim. Valla benim anlatacaklarım açıkçası bu kadar. Biraz da dertleşmiş gibi olduk. Ee, kesinlikle daha renkli içerikler gelecek.
Daha renkli içerikler gelecek mi hocam?
Cheat videoları gelecek. Bunun altına yazın istiyorsanız. Kalori challenge yapacağız. Ben şu anda yirmi beş bin kalori diye düşünüyorum kafamda. Ama önce biraz midemi rahatlatmam lazım arkadaşlar. Hemen gelmeyebilir. Ee, antrenman videoları gelecek. Antrenman videosu üstüne cheatler gelecek. Ee, böyle büyük cheat videolarımız gelecek. Gezilerimiz gelecek. Güzel videolar gelecek. Daha renkli, daha böyle aydınlık bir döneme giriyoruz. En azından mental olarak yemek yiyip içtiğimiz, çok aç kalmadığımız, gene açlıkla ara ara uğraşacağımız, güzel büyüyeceğimiz bir bulk süreci, bir büyüme dönemi bizi bekliyor. Project Bulk diye, Bulking Season Part bir çok yakında başlıyor. Ee, bunu da buradan haber vereyim. Büyüyeceğiz bu sene. Gerçekten sınırları zorlayacağız. Zorlayacağız. Yani bu sene ben e, hayatımda hiç böyle güzel kütleli bir yüz beş yüz on görmedim. Bu sene göreceğiz. Göreceğiz. Gerek, ne gerekiyorsa, bu protokolü gerçekleştirmek için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Eğer e, yani bok yememiz gerekiyorsa bok yiyeceğiz arkadaşlar, doğru yani Yetsin dediği gibi. Bu iş için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Genel prosedürü sekiz bin kalori mi sekiz bin, dokuz bin kalori mi dokuz bin fark etmez. Şu anda temiz beslenmede dört bin kalorilik bir bahsettiğim bir plan hazırladım kendime. Ee, bu haftalık olarak art on günde bir küçük küçük makrolarla oynaya oynaya arttıracağız. Güzel bir serüven bizi bekliyor. Bence bu kadar konuştum yeter. İçimi döktüm. Ee, yarışamadık.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Yarışamadık. Olmadı. Ee, ama evet, teşekkür ederim.
Ama gönüllerde birincisin.
Genel, genel kanı hep bu şekilde oldu. Herkese de çok teşekkür ederim. Böyle iyi dilekleri sayesinde yüzünden. Benim de moralim artıyor açıkçası böyle biraz. Sağlık, her şeyin başı sağlık. Sağlığınızı kaybetmeyin. Sevgiyle kalın. Saygıyla kalın. Biz sizi seviyoruz. Unutmayın. Omurganız olsun bu hayatta. Siyaset yapmıyorum. Omurganız olsun. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Peace out guys. Kollarım biraz büyüdü ha bu arada. Neyse. Dikkat edin kendinize.